Hz. İsa aleyhisselam, Allah Teala'nın İsrailoğullarına gönderdiği büyük peygamberlerden biridir. O insanları karanlıktan aydınlığa çıkarmak, bozulan inancı yeniden tevhid üzere düzeltmek için gönderilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de adı açıkça anılan, mucizeleri bildirilen ve üstün kılındığı haber verilen seçkin kullardandır. Hz. İsa'nın annesi Hz. Meryem, iffet, teslimiyet ve ibadetiyle örnek gösterilen mübarek bir kadındır. Allah Teala onu tertemiz kılmış ve alemlere üstün kılmıştır. Hz. İsa, bir babaya ihtiyaç olmaksızın Allah'ın ol emriyle dünyaya gelmiştir. Bu Allah'ın kudretine delil olan büyük bir yaratılış mucizesidir. Kur'an'da Hz. İsa'nın yaratılışı, Hz. Adem'in yaratılışına benzetilerek açıklanmıştır. Hz. İsa aleyhisselam daha beşikteyken insanlara hitap etmiş ve Allah'ın kulu ve peygamberi olduğunu bildirmiştir. Bu mucizeyle birlikte onun daha çocuk yaştayken Allah tarafından seçildiği açıkça ortaya konmuştur. Gençliğinde Allah ona İncil'i vermiş, hikmet ve anlayış bahşetmiştir. O, kendisinden önce gönderilen Tevrat'ı tasdik etmiş, Allah'ın hükümlerini insanlara bildirmiştir. Allah Teala, Hz. İsa'ya birçok açık mucize vermiştir. Kör olanları ve alacalı hastaları Allah'ın izniyle iyileştirmiş, ölüleri yine Allah'ın izniyle diriltmiştir. Çamurdan kuş yapıp ona üflemiş, kuş Allah'ın izniyle canlı hale gelmiştir. Hz. İsa, yaptığı her mucizede bunun kendi gücü olmadığını özellikle belirtmiş, her şeyi Allah'ın iznine bağlamıştır. Böylece insanları kendisine değil, yalnızca Allah'a yönlendirmiştir. Hz. İsa'nın temel daveti tevhid üzerinedir. O insanlara, şüphesiz Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Ona kulluk edin diyerek açık bir çağrıda bulunmuştur. Dünya sevgisinden uzak, sade ve mütevazı bir hayat sürmüş, merhameti, sabrı ve affediciliğiyle örnek olmuştur. Yanında bulunan ve ona iman eden sadık kimselere havariler denmiş, onlar da Allah yolunda ona destek olmuşlardır. Ancak İsrailoğullarının ileri gelenlerinden bir kısmı, Hz. İsa'nın çağrısını kabul etmemiş, ona karşı düşmanlık beslemiştir. Onu susturmak, etkisiz hale getirmek ve öldürmek istemişlerdir. Fakat Allah Teala Hz. İsa'yı onların tuzaklarından korumuştur. Kur'an-ı Kerim'de açıkça bildirildiği üzere Hz. İsa öldürülmemiş ve çarmıha gerilmemiştir. Allah onu kendi katına yükseltmiş, düşmanlarına onu öldürme fırsatı vermemiştir. İnsanlara Hz. İsa gibi gösterilen başka biri öldürülmüştür. Hz. İsa aleyhisselam Allah katında diri olarak bulunmaktadır. Kıyamete yakın bir zamanda Allah'ın izniyle tekrar yeryüzüne inecektir. O zaman batıl inançları ortadan kaldıracak, adaleti tesis edecek ve insanları hak dine davet edecektir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği İslam şeriatine tabi olacak Ümmeti Muhammed'den biri olarak yaşayacaktır. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İsa, Allah'ın kulu, peygamberi ve kelimesi olarak anılır. O asla ilah değildir ve ilahlık iddiasında bulunmamıştır. Kendisi de insanları böyle bir inançtan sakındırmış, yalnızca Allah'a kulluğu emretmiştir. Allah'a karşı gelmekten en çok sakınan kullardan biri olmuştur. Hz. İsa aleyhisselam, sabrın, teslimiyetin, merhametin ve tevazunun en güzel örneklerindendir. Onun hayatı Allah'a tam bağlılığın ve samimi imanın açık bir delilidir. İnananlar için bir öğüt, düşünenler için büyük bir ibrettir.